Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimde size çembersel harekette kuvvet diyagramlarından bahsedeceğim. Önemli olduğunu düşünüyorum. 2018'de de tam olarak kuvvet diyagramı olmasa da hani benzer bir şey sorulmuştu. Neden önemlidir? Biz cisimler üzerindeki kuvvetlerin ne olduklarını bilebilirsek hareketi tam olarak anlayabiliriz arkadaşlar. Kuvvetleri tam belirleyemediğimiz zaman da hareketi de tam çözümleyemeyeceğiz. O yüzden önemli. Şimdi burada arkadaşlar birinci şeklimizde bir ipin ucuna L cismi, arada bir yerde K cismi bağlanmış, birlikte döndürülüyorlar. Sürtünmesiz yatay bir düzlemde döndürüldüğünü düşünelim bunların. Ne var bunlara etki eden kuvvetler? Mesela L cisminin ağırlığı var. Bir kere ağırlık fikstir arkadaşlar. Her zaman kuvvet diyagramında ağırlık vardır. Böyle bir MG'si var. Başka ne var? İp gerilmesi var. İp bu cismi içeriye doğru çeker. Bu ipteki gerilmeye TL diyelim. L cismi için O noktasına doğru. Başka da kuvveti yoktur bunun. Sonra K cismine baktığımız zaman K cisminin bir ağırlığı var. Mg kadar. Sonra K cismini O'ya doğru çeken bir ip var. Şu içerideki ip. Buna TK diyelim. Bir de K cismini dışarıya doğru çeken, L'ye doğru çeken bir ip daha var. Bu da adı TL idi. TL kadar. İp gerilmeleri çift yönlüdür. Bakın L cismini sola doğru çekerken K cismini sağa doğru çekiyor. İp cismin ne tarafındaysa cismi o tarafa doğru çeker. O zaman K'nın 3 tane, L'nin 2 tane kuvveti vardır kuvvet diyagramında. Merkezcil kuvveti gösterecek miyiz hocam? Hayır arkadaşlar. Merkezcil kuvvet kuvvet diyagramında gösterilmez. Çünkü merkezcil kuvvet bir bileşke kuvvettir. Cisme yarıçap doğrultusunda etki eden kuvvetlerin bileşkesidir arkadaşlar. Mesela L cismi için yarıçap doğrultusunda sadece TL vardır. L cisminin merkezcil kuvveti TL'dir. K cisminin merkezcil kuvveti TK ile TL'nin farkıdır arkadaşlar. Ve merkeze doğrudur. Hani gösterin deseydi ben hem K için hem de L için O'ya doğru bir merkezcil kuvvet gösterecektim. Ama merkezcil kuvveti sadece size merkezcil kuvveti gösterin derse gösteriyorsunuz. Kuvvet diyagramını çizin derse orada merkezcil kuvveti çizmiyoruz. Sonra ikincisinde bir koni içerisinde dönen, bakın şu nokta noktayla gösterilen eksende dönen bir tane cismimiz var. Koni içerisinde sürtünme olmadığını düşünelim. Bu cisme etki eden kuvvetler neler? Bir, ağırlığı var. Mg kadar yere doğru. 2. Cisim eğik düzleme yani koniye bir kuvvet uyguladığına göre koni de cisme bir tepki kuvveti uygulayacaktır. Bu da koninin cisme uyguladığı kuvvet. Kuvvet diyagramında eğer sürtünme yoksa sadece bu ikisi vardır. Bu ikisinin bileşkesi ya da tepki kuvvetinin yatay bileşeni de diyebilirsiniz ona. Merkezcil kuvvete eşittir. Merkeze doğrudur. Onu göstermiyorum. Sürtünme olduğu zamanlarda bu durumda sürtünme hani eğik düzlemde yukarı doğru da olabilir, aşağı doğru da olabilir. Bu hani sorusuna göre değişir. Derse ki soruda size İşte dolanabileceği maksimum hızla burada dolanıyor derse hızı biraz daha arttırdığınız zaman cisim yukarıya kayacak demektir. O zaman sürtünme kuvveti hız maksimum değerindeyse aşağı doğrudur F'si. Ama derse ki size minimum hızla dolanıyor. O zaman biraz daha küçük bir hızla dolanırsa bu sefer aşağı kayacak demektir. Böyle bir durumda da sürtünme kuvveti yukarı doğru olur. O yüzden sürtünme kuvveti aşağıda olabilir, yukarıda olabilir. O sorusuna göre değişecek. Evet. Buraya baktığımız zaman arkadaşlar burada da silindir döndürülüyor. Silindir döndürülürken içinde silindirin duvarına dayanmış bir tane cisim dengede duruyor burada. Dengede duruyor. Buna etki eden kuvvetler neler? 1. Ağırlığımız fix demiştik. Bu her zaman var. Mg. 2. Cisim dairesel hareket yaptığı için silindire sağa doğru bir kuvvet uygulayacak buradaki konumundayken. O zaman silindirde cisme bir tepki kuvveti uygulayacak şöyle sola doğru. Sonra cisim silindirde duvarda kaymadan, aşağı kaymadan durabiliyorsa o zaman ağırlığı dengeleyecek bir sürtünme kuvveti olması lazım. Yukarıya doğru da ağırlık kadar bir sürtünme kuvveti vardır. Başka da kuvvetimiz yoktur. Merkezil kuvvet nedir burada? Merkezil kuvvet de yarıçap doğrultusundaki kuvvetlerin bileşkesi. O zaman yarıçap doğrultusunda sadece N olduğuna göre merkezil kuvvet N kadardır ve merkeze doğrudur. Bunları zaten arkadaşlar dairesel hareketi anlatırken tek tek yapmıştık. O yüzden tekrar ben merkezil kuvvetleri çizmiyorum buraya. Eğer seyretmediyseniz o videoları seyrederek de merkezil kuvvetin nasıl belirlendiğini görebilirsiniz. Özetle şu anlık sadece yarıçap doğrultusundaki kuvvetlerin bileşkesidir diyelim. O bileşke kuvveti siz belirleyeceksiniz. Evet, şimdi burada arkadaşlar konik sarkaç deniyor buna. İpin ucuna bağlanmış. Bakın şöyle cisim şu aşağı alt kısmı olsun. İpin ucuna bağlanmış. Şöyle döndürüyoruz. Yani yatay düzlemde döndürülüyor cismimiz. Nedir buna etki eden kuvvetler? Bir, ağırlığı var. Mg kadar. 2, ipteki gerilme kuvveti var. Başka da yok. Gene iki tane. Ondan sonra buraya geldiğimiz zaman burada da işte yarım çember biçimindeki yol içerisinde, düşey düzlemdeki yol içerisinde böyle cisim burada gidip gelme hareketi yapıyor. Buradayken, B noktasındayken etki eden kuvvetler bir ağırlığımız var. Her zamanki gibi. Bir de yolun gösterdiği, yani rayın gösterdiği tepki kuvveti var. Çünkü cisim raya bir kuvvet uygulayacak. Ray da buna bir tepki kuvveti gösterecek. Şöyle N gibi bir kuvvetimiz olacak. Sürtünme yoksa sadece bu iki kuvvet vardır kuvvet diyagramında. Sürtünme varsa da cisim şu anda gösterildiği yönde gidiyorsa sürtünme kuvveti geriye doğru olacak. Buraya baktığımız zaman gene konik sarkaç. Sadece şuradakinden farkı cisim getirilmiş şu uca konmuş. Gene aynı şey arkadaşlar. Değişen bir şey yok. Bir ağırlığımız var. Bir de ipteki gerilme kuvveti var. Mesela burada ipteki gerilme kuvvetinin düşey bileşeni ağırlığa eşittir. Yatay bileşeni merkezil kuvvete eşittir.
Ya da ip gerilmesiyle ağırlığın bileşkesi merkezcil kuvvete eşittir gibi. Hani bunların çözümlerini dairesel harekette yaptığımız için tekrar ben bir daha oralara girmiyorum, çok karıştırmamak için sade bir anlatım yapmak istiyorum. Yani amacım sadece burada kuvvet diyagramını göstermek arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımız zaman burada da bakın bir tane boncuk, bu çubuğun etrafına bir ip sarılmış. Bu ipin uçlarına da, her iki ipin ucuna da bu kütle bağlanmış. Şu nokta nokta eksen etrafında şöyle yatay düzlemde döndürülüyor. Etki eden kuvvetler 1, bu cismin ağırlığı mg. 2, bu ipteki gerilme T1 diyelim. 3, aşağıdaki ip gerilmesi T2 diyelim. Başka kuvvet yok. Mesela burada da T1 ile T2'nin bileşkesi şöyle yatayda olacak. Merkezcil kuvvete eşit olacak. Ha bir de merkezcil kuvvet var. Merkez kaç kuvvet vardı hocam? Onu dışarıya doğru onu göstermeyeceğiz mi? Hayır arkadaşlar. Merkez kaç kuvveti göstermiyoruz. Çünkü merkez kaç kuvvet sadece bu sistemin içerisinde olan cisimlere. Yani siz de bu boncuğun üstüne oturup oradan olayları seyrederseniz sizin için merkez kaç kuvvet vardır. Ama biz olaylara dışarıdan baktığımız için, buradan oturup baktığımız için olaylara bizim için merkez kaç kuvvet yok. Çünkü biz eylemsiz referans sistemlerini inceliyoruz. Bunu dairesel hareketi anlatırken de açıklamıştım. Eylemsiz referans sistemlerini incelediğimiz için dışarıdan bakıyoruz. İçeriden bakarsam, bunun üstüne oturup da olayları incelersem o zaman bir eylemli referans sisteminde olmuş olurum. O yüzden eylemsiz referans sistemlerini incelediğimiz için dışarıdan bakıyoruz olaylara. Ama tabii çözüm yaparken, bununla ilgili matematiksel hesaplar yaparken arkadaşlar merkez kaç kuvveti çizerek de çözüm yapabilirsiniz. Ama merkez kaç kuvvet var mıdır derseniz dışarıdan bakanlar için yoktur. Evet, şimdi buraya baktığımız zaman burada da bir ray içerisinde araç, diyelim ki şuradan bir araç fırlatılmış. A noktasından VA, B noktasından VB, C noktasından da VC hızıyla geçmiş. Böyle ray içinde dolanıyor, düşey düzlemde dolanıyor. A noktasında inceleyelim. Her zaman olduğu gibi bir ağırlığımız var. Ondan sonra bir rayın gösterdiği tepki kuvveti var. Yukarıya doğru. Ondan sonra B noktasına geldiğimiz zaman rayın gösterdiği bir tepki kuvveti var. Bir ağırlığımız var. Aşağıya doğru bu sefer. Her zaman aşağı doğru ağırlık. Başka kuvvetimiz yok. Tabii sürtünme olmadığını düşünüyoruz. Sonra C noktasına geldiğimiz zaman gene burada bir ağırlığımız var. Mg kadar. Rayın gösterdiği bir tepki kuvveti var. Tepki kuvveti de şöyle raydan aşağı doğru olacak. Bu sefer burada gösterelim. Bakın aşağıda gösterebilirdim. Hani şuraya da çizebilirdim. Fark etmez. Orada da kalabilir. Dolayısıyla her birinde bakın iki tane kuvvet var eğer sürtünme kuvveti yoksa.
Sonra güneş etrafında dolanan bir gezegen, örneğin dünya dolanırken buna etki eden kuvvetler nelerdir? Tabi diğer gezegenlerin, diğer gök cisimlerinin dünyaya uyguladığı kuvveti ihmal ediyoruz. Sadece güneşle cisim arasındaki kuvveti düşünürsek, güneş bu cisme ne yapacak arkadaşlar? Bir çekme kuvveti uygulayacak. Bu çekme kuvveti de bunun tek kuvveti olacak. Başka kuvvet yoktur bu dünya üzerinde. Diğer gök cisimlerinin çekim kuvvetlerini ihmal edersem. Ağırlığı niye yok diyebilirsiniz. Aklınıza böyle bir şey gelebilir. Ağırlığı niye yok arkadaşlar? Çünkü ağırlık zaten çekim kuvvetidir, değil mi? Güneşe göre ağırlığı güneşin bu dünyaya uyguladığı çekim kuvveti kadardır. O zaten bu olmuş oluyor. Dolayısıyla bir daha ağırlık çizilmez orada. Evet, ikincisi buraya baktığımız zaman burada da araç buradan harekete başlamış, fırlatılmış buradan. Düşey düzlemde şu yolu izliyor. Gene sürtünme olmadığını farz ediyoruz arkadaşlar. Çünkü hani bu tip sorularda hep sürtünmeler ihmal edildiği için o yüzden ben de sürtünmesiz yapıyorum bunları. Çok karıştırmayalım olayları. Şimdi buradan fırlattım. Bu noktadan geçerken cismi etki eden kuvvetler: 1. Cismin ağırlığı mg, 2. Rayın gösterdiği tepki kuvveti. Başka kuvvet var mı? Yok. Sürtünme yoksa başka kuvvet yok. Merkezil kuvvet de bu ikisinin bileşkesi ve merkeze doğru, yani aşağı doğru da bir merkezil kuvvet olacak. Eğer çizin derse burada merkeze doğru, aşağı doğru bir merkezil kuvvet çizerim. Sonra L noktasına geldiğimiz zaman aracın burada bir tepki kuvvetimiz var. Şöyle. Bir de ağırlığımız var. Ağırlık da aşağı yönlü şöyle. M noktasına geldiğimiz zaman bir ağırlığımız var. mg kadar. Bir de rayın gösterdiği, yolun gösterdiği veya tepki kuvveti var. O da kırmızı yapmıştık ama olmamış galiba. O da şu şekilde. Bakın burada merkezil kuvvet var ama M'de merkezil kuvvet olmaz, değil mi? Çünkü burada doğrusal hareket yapıyor. Merkezil kuvvetim yok. L noktasında merkezil kuvvet de gene merkeze doğru, yani N ile aynı yönlü, N ile mg'nin bileşkesi kadar bir merkezil kuvvet olacak. Sonra buraya baktığımız zaman işte K noktasından serbest bırakılan bir araç ya da atılan bir araç, aşağı doğru fırlatılan bir araç çembersel yörüngede dolanıyor. Yani aslında şunun gibi bir şey. L noktasındaki kuvvetler nelerdir? Bakın araç L noktasına geldiğinde sürtünmeleri önemsemiyorum. Bir ağırlığımız var. Bir de rayın gösterdiği tepki kuvveti var. Başka da kuvvet yok. Farklı noktalarda gene inceleyebilirsiniz. Şuradaki gibi olacak. Şunun gibi. Ama bakın bir de şu arada bir yeri inceleyelim isterseniz. Mesela araç şuraya geldiğinde kuvvetlerimiz nelerdir? Bir ağırlığımız var. Şöyle mg kadar. Bir de rayın gösterdiği tepki kuvveti var. Şöyle merkeze doğru bir tepki kuvveti var. Peki bunun bileşke kuvveti nedir derseniz, bileşke kuvvette bakın tepki kuvvetiyle ağırlığın bileşkesi. Yani şu arada bir yerde bir bileşke kuvveti olacak aynı zamanda.
Ama merkezcil kuvvet tepki kuvveti doğrultusunda olacak. O her zaman merkeze doğrudur. Evet, burada da yatay düzlemde bir araç viraj dönüyor arkadaşlar. Emniyetle virajı dönüyor. Yoldan savrulmuyorsa buna etki eden kuvvetler nelerdir? Bir, aracın ağırlığı var. Şöyle yerin içine doğru, yolun altına doğru bir ağırlığımız var. Yolun araca yukarı doğru gösterdiği bir tepki kuvveti var ağırlığın tam tersi yönde. Şöyle. Bir de burada sürtünme olmak zorunda. Sürtünme yoksa çünkü araç dışarıya doğru savrulur. Yani şöyle bir yol izler. Yola tutunamaz. Dışarıya çıkar bir süre sonra yoldan. O yüzden aracın savrulmasını engelleyen şöyle O'ya doğru, merkeze doğru bir sürtünme kuvveti olmak zorunda. Burada da mesela merkezcil kuvveti oluşturan etki sürtünme kuvvetidir arkadaşlar. Sonra eğik düzleme bakıyoruz. Bakın burada 3 tane var. Kuvvet var kuvvet diyagramında. Eğik düzlemde sürtünme olmasın. Çünkü sürtünme varsa hani yönü eğik düzlemde yukarı doğru da olabilir, aşağı doğru da olabilir. Hani hızın minimum maksimum değerine göre değişir. Araç minimum hızla geçiyorsa buradan biraz daha hızı küçültürsem eğik düzlemin içine doğru kayacak demektir. O zaman sürtünme kuvveti eğik düzlemin üst tarafına doğru olur. Maksimum hızla geçiyorsa biraz daha hızı arttırdığım zaman araç virajın dışına doğru savrulacak demektir. Yani şöyle bir yol izleyecek demektir. Bu durumda sürtünme kuvveti onu aşağı doğru, eğik düzlemin içine doğru çekecektir. O yüzden yönü değişir. Sürtünme olmadığını farz ederek yapıyorum. Bakın hani daha kolay göstermek için aracı şuraya çizeyim. Ne var? Bir ağırlığı var aracın mg kadar. Sonra araç yola bir kuvvet uyguladığına göre yolda araca bir tepki kuvveti uygulayacaktır. N kadar. Sürtünme yoktu. O zaman başka da kuvvet yok. Bu ikisinin bileşkesi merkezcil kuvveti oluşturacak ya da tepki kuvvetinin yatay bileşeni merkezcil kuvveti olacak. Düşey bileşeni de ağırlık kadar olacak. Bunların incelemesini dairesel harekette yaptığımız için bir daha burada göstermiyorum ayrıca. Söyleyip geçelim. Sonra bakın en çok karıştırılan bunlar arkadaşlar teker soruları. Birinci şekilde durgun teker ok yönünde kaymadan yuvarlanarak hızlanıyormuş. Buna etki eden kuvvetler. Yani bunun hızı giderek artıyor. Başlangıçta durgundu. Hem çizgisel hızı hem de açısal hızı sıfırdı. Sonra şuraya geldiğinde bir çizgisel ve açısal hız kazanacak. Kaymadan ilerlediği için arkadaşlar, kaymadan yuvarlandığı için V eşittir omega R bağıntısı geçerlidir. Yani çizgisel hız artıyorsa, bakın hızlanıyor dedik. Çizgisel hız artıyorsa o zaman açısal hızında ne yapması gerekir? Artması gerekir. Şimdi etki eden kuvvetler. 1. Bunun ağırlığı var mı tekerin? Var. Mg kadar. 2. Tepki kuvveti var mı? Tekerin ağırlığı yola bir kuvvet uyguladığına göre yolda tekere bir tepki kuvveti uygulayacaktır. Şöyle de bir tepki kuvvetimiz var. Şimdi bunların ikisinin de O'ya göre torku sıfır olduğu için bunlar bir hani Dönmek için bir tork uygulamayacak buna. O zaman bunu kim döndürecek? Sürtünme kuvveti döndürecek. Ne tarafa döndürüyor arkadaşlar? Bu tarafa döndürüyor. Açısal hız bu tarafa. Bu açısal hızı kazandırması için sürtünme kuvvetinin bu tarafa doğru olması gerekir. Geriye doğru bir sürtünme kuvveti olsun ki buna saat yönünde bir açısal hız kazandırabilsin. Buraya bakalım arkadaşlar. Burada da teker ok yönünde kaymadan yuvarlanarak yavaşlıyormuş. Yani burada bir hızı varmış. Yavaşlayacak. Bir süre sonra da belki gelip şuralarda bir yerde duracak arkadaşlar. Şimdi hızı azalıyor. Bakın gene kaymadan yuvarlandığına göre V eşittir omega R bağıntım gene geçerli. Hızı azalıyor. Çünkü burada sıfır olacak. Burada bir hızı vardı. Burada sıfır olacak. O zaman açısal hız da azalmak zorunda. Bakalım hangi kuvvet azaltır? Burada bir ağırlık var. Ağırlık merkezinden geçtiği için merkeze göre bir torku yok. O zaman bu ağırlık bunun açısal hızını değiştirmeyecek. Sonra tepki kuvveti var. Tepki kuvveti de merkezden geçiyor. Bunun da merkeze göre bir torku yok. O zaman gene burada arkadaşlar açısal hızı değiştirmeyi kim üstlenecek? Sürtünme kuvveti üstlenecek. Şimdi açısal hızım ne tarafa doğru? Bakın böyle yuvarlanıyor. Bu açısal hızı azaltması için sürtünme kuvveti buna ters yönde bir tork oluşturacak. O yüzden sürtünme kuvvetim bu sefer aracın hareket yönü, tekerleğin hareket yönünde olacaktır arkadaşlar. Sonra teker eğik düzlemde kaymadan aşağı yuvarlanıyormuş. İşte serbest bıraktık diyelim ki kaymadan aşağı doğru yuvarlanıyor. O zaman ne yapacak? Aşağı yuvarlanırken bunun hızı artacak mı? V artacak. Şimdi kaymadan yuvarlandığı zaman V eşittir omega R bağıntısı geçerlidir. Dolayısıyla aşağı inerken hızı artıyor. O zaman açısal hız da artacak. Şimdi kim buna açısal hız verir? Bakın ağırlık merkezden geçiyor. Merkeze göre bir torku yok. Tepki kuvveti o da merkezden geçiyor. Onun da merkeze göre bir torku yok. Yani bunlar bir açısal hız kazandırmayacak. O zaman kim buna açısal hız kazandıracak? Sürtünme kuvveti ne olması lazım? Bakın şöyle bir açısal hız kazandırması için buna sürtünme kuvvetinin bu tarafa doğru olması lazım ki tekeri böyle saat yönünde döndürebilirsin değil mi o kuvvet? Bakın tekerim böyle. Ben bunu şöyle çektiğim zaman bu tarafa o tekerin döndüğü yönde ne yapar bu? Döner arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımız zaman da teker eğik düzlemde yukarı fırlatılmış kaymadan dönerek ilerliyor. Bakın ne var? Bir ağırlığı var. Ondan sonra yolun gösterdiği tekere bir tepki kuvveti var. Şimdi tekerin bir hızı vardı. Çünkü yukarı doğru fırlatmıştım. Yukarı çıkarken bu hız azalacak. Belki de şurada bir yerde duracak tekerimiz. Dolayısıyla bakın gene kaymadan dönerek ilerliyor. O zaman gene bu bağıntı geçerli.
Benim çizgisel hızım azalıyorsa açısal hızım da azalmalı. O açısal hız ne tarafa doğru? Bu tarafa doğru. Dönme yönü olarak da bu tarafa doğru. Açısal hızın yönü öyle değildir, değil mi? Açısal hızın yönünü biz bulurken bakın şöyle teker diyelim ki bu tarafa doğru dönüyorsa, şöyle dönüyorsa böyle tutuyoruz. Açısal hız sayfa düzleminden dışarıya doğru olur. Eğer bu teker sayfa düzlemindeyse, şöyleyse dışarıya doğru olur. Açısal hızın yönü budur. Ama hani biz dönme yönü olarak söylüyorum ben burada. Bu tarafa doğru döndürebilmesi için sürtünme kuvvetinin ne olması lazım arkadaşlar? Şöyle bir sürtünme kuvveti olsun ki böyle bir açısal hızını, pardon, açısal hızı azaltıyorduk burada. Bu arttırıcı yönde. Buradaki açısal hızı azaltabilmesi için sürtünme kuvvetinin şu yönde olması gerekir diyoruz arkadaşlar. Burada bir şey daha ilave edeyim. Hani burada bu konuyla ilgili değil ama buradaki sürtünme kuvvetleri arkadaşlar iş yapmıyorlar. Bir ısıya dönüşen bir şey olmuyor burada. Çünkü yüzeyler birbirine sürtmüyor burada. Sürtmeden hareket ettiği için ısıya dönüşen enerji olmayacaktır burada. Yani sistemin mekanik enerjisini azaltmaz ya da arttırmaz buradaki sürtünme kuvvetleri. Evet, 2018 AYT sorusu. Son artık bu da. Kuvvet diyagramı değil tam olarak ama benzer bir şeyler sorduğu için buraya aldım arkadaşlar bu soruyu. Diyor ki esnek olmayan yeterince sağlam bir iple sıkıca bağlanarak tavana asılan bir bilye şekildeki gibi direnç kuvvetlerinin ihmal edildiği ortamda AB noktaları arasında, yani sürtünmenin olmadığı ortamda AB arasında gidip geliyormuş. Salınım hareketi yapıyormuş. Bilyenin yörüngenin en alt noktası olan O noktasından herhangi bir yönde geçerken, yani B'ye doğru da gidiyor olabilir, A'ya doğru da gidiyor olabilir. Net kuvvetini, merkezil ivmesini ve çizgisel hızının yönlerini gösterin demiş. Şimdi önce merkezil ivme ile başlayalım. Merkezil ivme ne tarafa doğrudur? Adı üstünde merkeze doğru arkadaşlar. O zaman merkezil ivmenin yönü şu. A ile mi göstermiş merkezil ivme? Evet, A ile göstermiş. A'nın yönü yukarıya doğru. Dolayısıyla bunu attım. Bunu da attım. Bunu da attım. Sonra net kuvvet ne tarafa doğrudur? Bakın burada cisim üzerindeki kuvvetler, bir şurada göstereyim. Bir ağırlığı var. Değil mi? Bir ağırlığı var. Bir de yukarı doğru çeken ipteki gerilme kuvveti var. Şimdi merkezcil kuvvet yarıçap doğrultusundaki kuvvetlerin bileşkesiydi ve merkeze doğruydu. Burada merkezcil kuvvet o zaman yukarıya doğru. Değil mi? Şöyle. Merkezcil kuvvet buysa net kuvvet de yukarıya doğru olacaktır burada. Zaten yatay kuvvet yok burada. Yani düşeydeki net kuvvet var sadece. Yukarıya doğru. O zaman net kuvvetimiz şöyle yukarıya doğru olacak. Aynı zamanda bu hani merkezcil kuvveti gösterin deseydi de ben bunu gösterecektim gene. Merkezcil kuvvet de zaten net kuvvet kadardır aynı zamanda burada.
Geriye ne kaldı? Hız kaldı arkadaşlar. Zaten burada aslında soru bitiyor. Çünkü net kuvveti aşağı doğru çizmiş. Cevap A. Hıza gelince ne tarafa gittiğini bilmiyorum. Eğer B'ye doğru gidiyorsa hız sağa doğru. A'ya doğru gidiyorsa hız sola doğrudur. Bize sola doğru olanı vermiş. Cevap Adana. Ama bunun yerine bakın şunu vermeyip bize şöyle verseydi de bu da doğru cevap olacaktı hız için. O zaman B'ye doğru gidiyor diyecektim. Evet, konumuz burada bitti arkadaşlar. Dairesel hareketi, dönme hareketini, işte açısal momentumu böylece bitirmiş olduk. Görüşmek üzere diyelim.